Yorgun düşer bazen umutların, anlatamamaktan yorulursun, susmaktan yorulursun, anlaşılmamaktan yorulursun. İşte o an seni en çok anlayan makama, duana, duana sığınırsın. Yorgunluğu sadece bedende sanma. Ruhun yorulur, hayallerin yorulur, beynin yorulur. En kötüsü de umutların yorulur. Ama bir yeniden Bismillah'la hepsi tekrar doğrulur. Hepsi tekrar doğrulur. Öyle insanlar olsun ki hayatınızda dışlayan değil, yüreğinize huzur dolduran, eleştiren değil, anlayan, yargılayan değil, hoş gören, hep ilgi isteyen değil, ilgilenmeyi bilen, sevgi beklediği kadar seven, ezen değil, kıymet bilen, seni hiçe sayan değil, hiçliği erdem bilen. Öyle insan olmalı ki tevazusu büyük, ruhu asil, yüreği geniş, vicdanı adil, bakışı keskin ve yumuşacık bir merhametin. İşte böyle olur insan dediğin, böyle olur insan dediğin.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.
Hani diyorum bazı şeyleri içinizde tutun. Takva ile hava atılmaz. İlimle enaniyet yapılmaz. Görülen sadık rüyalar herkese anlatılmaz. Allah biliyor kul da bilsin deme. Günahlara şahit tutulmaz. Tevazu yapıyorum deyip gizli kibirle davranılmaz. Tevazu dediğin akar, gider muhatabının yüreğini yakalar. İşte o zaman sende erdem olur İslami davranışlar. Yaptığınız amelleri de unutun, yaptığınız iyilikleri de unutun. Hani diyorum bazı şeyleri içinizde tutun, bazı şeyleri içinizde tutun.
Bazen anlatsan da anlamazlar seni. Konuşman boşunaysa yorma kendini. Bazen olumsuzluklar gelir de yorarlarsa seni, elbet o günler de geçecektir her geçen gün gibi. Bazen aniden sıkıntılar sarar içinizi. Söyleyemezsiniz, anlatamazsınız kimseye derdinizi. Ser seccadeni, Allah'a aç ellerini. Kim anlar ki Rabbin kadar seni? Titretir bazı sözler bam telinizi. Hatırlatır size unutmak istediklerinizi. Dua ile sil seni üzen geçmişi. Tövbe ile bağlan, bırakma Allah'ın ipini. Elhamdülillah ne güzel kelamdır kitabı. Allah'ım sevmediği halde seviyormuş gibi yapanlardan, yüzümüze gülüp arkamızdan kuyumuzu kazanlardan, hiçbir kötülüğümüz olmadığı halde husumet duyanlardan, söz taşıyıp kovuculuk yapanlardan, kendi nefretini başkalarına sıçratanlardan, gıybeti mübah, iftirayı doğal karşılayanlardan, fitnenin adını hak arama savaşı koyanlardan sana sığınıyoruz. Bizleri böyle insanlardan uzak eyle ya Rabbi. Efendimizin adının hakkı için böyle insanları bizim karşımıza, bizleri onların karşısına çıkarma ya Rabbi.
Yazan, okuyan Nurhayat Şuara Şenbalkan.